Yiğit Ali Orta isimli arkadaşımız güzel bir T Y T dalga sorusu istemiş. Öncelikle bu soruyu mikro orijinal yayıncılığın yayınlarının T Y T fizik denemesinden aldım. Bütün yazarlarıma ve özellikle Soner abime selam olsun orada. Hem soruyu kullanmama da izin verdiği için güzel bir deneme kesinlikle tavsiye ediyorum. Laboratuvarda periyodik ses dalgaları yayabilen hoparlör sabit frekans ile periyodik dalgalar oluşturacak şekilde çalıştırıldığında oluşan ses dalgalarının görüntülenmesi için hoparlör osiloskopa bağlanmış ve periyodik ses dalgalarının osiloskoptaki görünümü şekildeki gibi modellenmiştir. Laboratuvar ortamındaki havanın sıcaklığı sabit ve özelliği her yerde aynı olup hoparlörün sadece ses ayarı yapılıp sesi yükseltiliyor. Yani arkadaşlar ne değişiyor? Öncelikle frekans değişmez. Frekans burada arkadaşlar kaynağa bağlıdır. Yani yükseklik değişmiyor. O yüzden birim zamanda oluşan dalga sayısı bir, iki. Frekans iki olacak. Yani değişmeyecek. Burada değişen arkadaşlar genliktir. Taşıdığı enerjinin ölçüsüdür. Genlik de denge konumuna olan düşey uzaklıktı. Genliğimiz arkadaşlar bir birim. Bu artacak. Cevap D şıkkı. Ama hemen diğer soruya geçmiyoruz. Şimdi bakalım. A şıkkında frekans artmış. Genlik ben küçük r ile gösteriyorum. Değişmemiş arkadaşlar. B şıkkında frekans azalmış. Genlik değişmemiş. C şıkkında ikisi de artmış. Yani bize çıkmış soruda benzerini sormuştum. D şıkkını zaten söyledik. Frekans değişmiyor. Genlik artıyor. E şıkkında frekans bir. Bakalım şuradan görelim. bir. Yine iki dalga oluşmuş galiba. Bir daha bakalım şuradan. bir, iki dalga oluşmuş. Frekans değişmiyor. E, genlik de değişmiş. Bir şey değişmemiş zaten. Olmaz. D şıkkı cevabımızdır. Soru kalıpları değişebilir. Çıkmış sınav soruya çok benziyordu. Güzel bir soru. Hepinize başarılar diliyorum.